Dedem yapmamış. Onunla konuştum. Bundan eminim.
Çekmesin diye kendi yüreğimi kesip attım ben.
Sen doğru olanı yaptın Pinar. Yani hem bunu yaparak Genco'yu da korumuş oldun. Belki de daha büyük felaketleri önledin. Kim bilir?
Ailemin yanına dönmem lazım. Bana ihtiyaçları var.
Bunun bedelini ödeyecekler. Ben babamın intikamını alacağım. Ya az daha vuruyordum ya.
Haklısın Selin. Sana gösterilmeyen bir merhameti sen neden bir başkasına gösteresin ki? Adam açıkça öldürmek istemiş. Bunun ötesi var mı?
Neden yangına körükle gidiyorsun Cüneyt? Bu öfkeden kazancın ne?
Sen de hoş geldin İlke kızım.
Hoş bulduk efendim.
Vallahi benim bir suçum yok ha. Özge, sen ne olmuşsun böyle ya?
Geç şuraya Ahmet. Şu çiçeği kafanın üstüne koy. Vuracağım.
Oraya mi minör koysan olacak sanki.
Hayır, daha sert bir şey. Taşın suya çarptığı andaki gibi keskin bir vuruş gerekiyor.
Tek tek odalarımıza uğrar, üstümüz açılmış mı diye kontrol ederdin. Hatırladın mı? Şimdi benim yaptığım gibi düzeltirdin yorganı. Sonra saçımızı okşayıp öperdin usulca. Uyandırmaktan korkarak. Oysa ben sen eve gelmeden uyumazdım ki hiç.
Ahmet, ben Binnur. Kapıda kaldım da.
Delireceğim.
Demek Genco çok emin. Peki Genco'nun kaza yapan kamyon şoförünün Adanalı olduğundan haberi var mı? Yani Haydar Bey'in hemşerisi.
Al. Sinirlerine iyi gelir.
Gecede garip bir aşk kokusu var. Açılır dedim her kapı duvar. Gecede garip bir aşk kokusu var. Açılır dedim her kapı duvar. Suçlu ben miyim yoksa yazımda mı var? Çare varsa derdime dost niye susar? Söz verdiysen git yine de, bir kalemde sil beni de. Ben razıyım, mutlu ol gittiğin yerde. Ayrılık bu alnına yazılır, kader olur. Haklısın git siyah incim, böyle aşk mı olur? Ayrılık bu alnına yazılır, kader olur. Haklısın git siyah incim, böyle aşk mı olur?